Dört şey, dört şeye doymaz buyurdu alemlerin efendisi Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. Bir, göz bakmaya doymaz. Göz hem nefse hoş gelen hem de göze hoş gelen. Göze hoş gelen ne demek mesela? Ben diyelim ki yeşilliği çok seviyorum. Zaten sünnetleri Allah da biliyor. Seviyorum yani yeşilliği. Ben yeşilliğe bakmaya doymam kardeşim. Böyle manzaraya, orman manzarası, deniz manzarası ben doymam. Severim. Doyar mı göz? Doymaz. Göz bakmaya doymaz. Ama nefis içine girerse harama bakmaya doymaz. Peşine toprak yağmura doymaz. Bugüne kadar bir toprağı duydun mu? Yeter ya Rabbi daha yağmasın dedi. Yok. Sabaha kadar yağmur yağsa toprak alır. Yutar bir şekilde. Kadın kocasına doymaz. Hangi kadın hangi kocasına? Ehli sünnet bir kadın, ehli sünnet olan namazı, abdestli, sohbetli, ilim, zikir erbabı kocasına doymaz, doyamaz. Peşine alim ilme doymaz. Arkadaşlar bakın bu alim ilim meselesinde e, maalesef öyle şeyler duyuyoruz, öyle şeyler görüyoruz ki. Bak mesela şimdi Rebiülevvel ayına girdik mi arkadaşlar? Tamam. Şimdi Rebiülevvel ayı ile alakalı bir mesaj dolaşıyor ortada. Bu mesajla alakalı bana da atıldı. Ama tabii ki de e, kötü versiyonu değil. Nasıl kötü versiyonu değil? Hani birileri bana bak böyle böyle bir şey dolaşıyor ortada, haberin olsun diye attı. <sighs> Telefon, sizin de telefonunuza olur da böyle bir mesaj gelirse sakın ama sakın inanmayın. Peki mesaj ne? Arkadaşlar mesajda şu yazıyor. Bir resim atmışlar. Rebiülevvel ayına girdik. Kim bu aya girdiğini birbirine haber verirse onu cennete alınması için diyor kıyamet sabahına kadar dua edeceğim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle hadis-i şerifi varmış. Her kim Rebiülevvel ayına girdiğini birbirine haber verirse Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kıyamet sabahına kadar ona dua edecekmiş. Arkadaşlar bu hadis uydurmadır. Maalesef bizim memlekette birileri böyle şeylere inanıyor, paylaşıyor, yayılıyor. Ama şimdi mevzuyu burada başka bir şeye bağlayacağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğduğu ay mübarek bir ay mıdır? Mübarek bir aydır. Bunu duyurmamız lazım mı? Lazım. Ama bu şekilde uydurmasyon şekilde bu şekil olmaz. Peki ne olur?
Alemlerin efendisi Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemin efendiler efendisi Allah Resulü Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellemin doğum günü yaklaşıyor. Mevlid-i Şerif yaklaşıyor diye insanlara bunu telkin edebiliriz. Bunu aktarabiliriz. Bunda bir şey yok. Ama bu hadis-i şerif şimdi baktığın zaman uydurma. Peki biz bunu bir karşılık için mi yapacağız? Biz Allah Resulü aleyhissalatü vesselam olan muhabbetimizden sebep insanlara bunu anlatmıyor muyuz? Anlatıyoruz. Haberin olsun bak, üç Eylül çarşamba Mevlüt Kandili, ona göre ha. Bunu ilan edeceğiz. Bunu söyleyeceğiz. Adam getireceğiz. Bas bas bağıracağız. Ortalığı ayağa kaldıracağız. üç Eylül çarşamba akşamı Mevlüt Kandili. Alemlerin Efendisi Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemin doğum günü be kardeşim ya. Bunu konuş, bunu söyle. Ama sen bu uydurma hadis-i şerifle maalesef acayip acayip işler yapıyorlar. Ve arkadaşlar onun haricinde bakın öyle saçma sapan mesajlar geliyor ki e, bu bana da bir iki kardeş attı. O da artık korkudan mı attı, hani haberin olsun diye mi attı? Size de geliyordur, bilmem geliyor mudur? Şu mesajı üç gün içinde eğer on beş kişiye göndermezsen diye başlıyor. Aman ya Rabbi. Altında yazıyor, yazıyor, yazıyor. İşte zombiler, vampirler, komodo ejderleri kovalayacak. Kabrinde ters dönecek. Azrail aleyhisselam seni pançik pinçik edecek. Ne oluyor ya? Bak bu mesajı gönder. Bak göndermesen Allah belanı, lan ne oluyor oğlum? Ya böyle tipler var abi. Ya buna inananlar var ya. Geçen bir tanesi açmış. Hocam çok korkuyorum. Lan ne oldu? Böyle bir mesaj geldi. Mesaj ne? on beş gün, üç gün içerisinde on beş kişi göndermezsen bittin oğlum sen. Hı, mesaj olay bu yani. Bittin lan sen diye. Resmen bunu diyor. Abi niye biteyim ben abi? Niye biteyim ki ben abi? İşte maalesef bunlar işte yok dedim yani. Bizim millet böyle şeyleri yiyor. Ya ben bir şey söyleyeyim bak, bak ismini vermeyeyim. Bir numaralı bir tane ateist var. Herif bir numaralı ateist ya. Montajla herife takke ve sakal yapıştırmışlar montajla. Facebook'a atmışlar. Altındaki yazı şu. Bilmem ne işte Hristiyan papaz bilmem ne işte adını neyse adı önemli değil. İşte Joe diyelim. İşte papaz Joe işte İslam dininin güzelliğini görerek Müslüman oldu. Lan bir gördüm lan dedim ben bu dedim. Dedim neyse bir şey demeyeyim. Ben dedim bu herifi bir yerden tanıyorum. Lan bir baktım. Lan dedim bu ateist değilsin köpek.
Herife Photoshop'la sakal takke koymuşlar. Aman ya Rabbi, bir beğeni var. Allah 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 Allah, bir yorumlar var altında. İşte İslam bu, gerçek Müslümanlık bu. Allah razı olsun, yüzüne nur gelmiş. Ben böyle bir şey görmedim, Allah Allah. Lan ne manyak mısınız siz? Ya niye her şeye inanıyorsunuz abi siz ya? İşte ilimsizlik var ya, ilimsizlik. Bu ilimsizlik, bu bilmemezlik. Bizim Müslümanlar da her şeye kanıyor. Hele yaşlılar. Ey gidi hey. Oğlum hele şu Facebook'u aç bakayım bana, bakayım ne var ne yok. Böyle bakıyor, ana Müslüman olmuş. Lan ne Müslüman herif, Vatikan'da papaz ya. Öyle. Yaşlı denen bazı müptezeller elinden telefonu düşürmez mesela. Yani ben anlamıyorum yani. Hiç elinden telefon düşmüyor herifin. Görsen dersin ki yetmiş tane sevgilisi var. Anlamıyorum ki, evli barklı adamlar yapıyor bunu yani. Hiç utanması da yok. Üç tane çocuğu var mesela. Çoluk çocuğu var. Hiç telefon elinden düşmez. Böyle akşama kadar böyle. İşler var, yoğunuz. Ya söylüyorsun hala bırakmıyor. Hiç utanma da yok yani. Ya söylediğin halde bırakmıyor tipler var. Hiç şey yok yani. Şöyle hani hoppalan başan mal kara keşen yani. Allah akıl fikir versin, amin. Velhasılı kelam arkadaşlar, bu eğer böyle mesaj gelirse sakın inanmayın. Telefonunuza olur da böyle saçma sapan değişik değişik mesajlar gelirse inanmayın abi. Maalesef Müslümanlar da inandığı için maalesef üzülerek konuşuyorum. Adamlar diyor ulan diyor oltayı attık. Balık geldi. Bir daha oltaya atarız. Bir, bir olta daha sallarız. Bir ateisti bir deisti daha sakalı cübbeye koyarız. Al sana Müslüman deriz. Nasılsa ne inananlar var. Bizim millet de maalesef hiç araştırma, sorma hiçbir şey yok. Birine iftira atar hemen atlar inanır. Biri övülür hemen o demek öyle. Abi Rabbim Celle Celaluhu bizi akıllı olanlardan eylesin. Amin. Amin. Rabbim Celle Celaluhu, bak aslında konu neydi de nereden nereye geldi. Neyse Rabbim bize akıl fikir versin. Amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.